Acıyor.
Bade şimdi ne yapıyoruz kızım?
Biri tutuyor.
Evet, ne açıyoruz?
Hı, bilmiyorum.
Oyuncak kutusunun içinde neler var videosu. Hadi bakalım neler çıkacak içinden.
Bundan çıktı.
Ama tek tek çıkar içinden. Ana bütün hepsini döktün.
Döktüm.
Hepsini döktün evet.
Anne, aa bu kıyamaz.
Evet ama sen kırmadın.
Anne ben, ben bunu yapayım.
Hadi yap bakalım. Hmm.
Aa bu, bu kıyamamış.
Evet, kırılmamış.
Anne bu, böyle saç.
Evet, taç.
Ama, ama benim, ben onu tam ettim evde de.
Seninki mi? Pembeyi mi?
Evet, ben onu...
Oyuncakların içindedir kızım, kaybolmamıştır. Bura kimin evi Bade?
Hı,
Burada kimin evi burası?
hı, benim.
Bu ev kimin? Bu ev kimin?
Bu mu?
Evet, kimin evindeyiz biz şimdi?
Hı, bilmiyorum.
Nasıl? Kimin evinde olduğunu bilmiyor musun?
Hı hı.
Kimin evindeyiz biz?
Hı hı.
Ne? Anneannenin evi değil mi burası?
Benim.
Bizim de evimiz sayılır. Anneannen değil mi?
Evet.
Anneannenin evine mi geldik biz?
Hı hı.
Misafirliğe mi geldin?
Hı hı.
Ne yapıyorsun burada?
Hı. Ben burada şimdi oyun oynuyorum.
Seviyor musun bu evi?
Hı hı. Hı. Evimi sevmiyorum.
Neden?
Hı, ben kendim evimi sevmiyorum.
Çerkezköy'deki evimi sevmiyorsun.
Hı hı.
Neden?
Sevmiyorum ya.
Orada kimse yok diye mi?
Hı hı.
Burada Ayaz var. Aliye var.
Hı hı.
O yüzden burayı daha mı çok seviyorsun?
Hı hı.
Elçin var.
Hı hı.
Ama öyle sevmiyorum olmaz. Tamam mı?
Olur.
Olmaz.
Olur.
Herkesin kendi evi daha güzel.
Ya.
Ama arada bir gelirsin buraya.
Anne, bunu tatamadım.
Tamam.
Şansı.
Tamam ben takayım. Tamam sen oyun oyna. O zaman seni burada bırakıp gideyim ben.
Hayır.
Ama sen burayı daha çok seviyormuşsun.
Ben bunu sevmiyorum.
Vaz mı geçtin? Kendi evini mi daha çok seviyorsun? O ne yapıyor Bade? Şarkı söylüyor muydu sanki? O masal okuyordu.
Evet.
Nasıl? Hadi bakalım. Hadi sen de söyle.
Anne,
Hadi dans et bakalım. Nasıl dans ediyorsun? Sen de söyle. Ama öyle dans edilmez. Biraz daha güzel dans et.
anne ben bunu içinde tuttuğunu bilemiyorum.
Ne yapacağım?
Ben bunu
Hayır anneciğim, onu yazın.
ama şey, dışarıya.
Ne?
Dışarıya. Şu. Dışarıya.
Dışarıda değil.
Hı.
Onu sonra yazın. Havuzda yaparsın, tamam mı?
Kendim mi?
Kendi tek başına mı?
Hı hı.
Bilmem, tek başına mı yapacaksın? Sık bakalım. Ay, içinde ışık yanıyor.
Evet. Ama biraz, biraz yırtılmış bu işi.
Yırtılmış mı? Bir şey olmaz.
Anne, içine şu doğru bilemeyim.
Olmaz anneciğim, soğuk hava. Bu havada su olmaz.
Anne ama içeride içeride yapacağım.
Dışarıda soğuk. Yazın.
Anne.
Şu an kış, soğuk.
Hı, çok değil. Ben üşümüyorum.
Dışarı gidince titriyorum böyle. Iıı yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun?
Hı, böyle.
Yap bir göster. Nasıl titriyorsun?
Ah, böyle.
Ha, üşümeyeyim diye mi yapıyorsun öyle?
Hı hı.
Nasıl titriyorsun?
Hı, böyle. Böyle.
Böyle. Yap bakayım.
Böyle.
Benim gibi, benim gibi.
Böyle. Böyle.
Öyle üş- üşümemek için öyle yapıyorsun ama titriyorsun. Anne üşüyorum, anne üşüyorum. <laughs>
Babam baba.
Baba mı diyorsun?
Hı hı.
Bana diyorsun yani üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum diye.
Ben babamı diyorum.
Tamam o zaman bir dahaki sefer baba üşüyorum de. Ben yanındayken babana mı diyeceksin?
Hı hı.
Baban seni duyacak mı?
Hı hı.
Nasıl duyacak?
Hı. Bade dedi cice.
Yolda mı diyecek? Badem yolda sesini duydum. Aa, kulaklarım çınladı mı diyecek?
Hı.
<laughs>
Anne bunu kapatına.
Tamam sen bak bakalım. Bir tane de masal söylesin.
Ben
Bana dön. Bak bana. Bana dönerek yap. Hadi bir tane masal aç.
ben masayı açmıyorum.
Açamıyor musun?
Evet.
Bade bunun arkasındaki nerede? Bunu da kapat arkasını.
Ama bilmiyorum. Anne, nerede tam da o varmıştı.
Hmm. Şu sarı mı?
Evet, oldu.
Ver bakayım.
Ben bunun içini açayım. Ben.
Kızım bunun arkası nerede? Bu bak basma yeri vardı.
Böyle mi? Böyle mi?
Hayır. Geç otur buraya hadi.
Anne biz, biz burada vuruyorduk ya, onu da diyelim.
Onlar da olduğunu bilmiyorum.
Anne, hadi dikelim onları.
Tamam sen önce buradaki bebeklerinle oyna. Bunları toplayalım, ondan sonra onlar.
Anam, ben bunu çok yiyeceğim.
Ne yapacaksın onu?
Ben bunu çok yiyeceğim.
Su mu içeceksin? O oyuncak ama.
Anne, olsun bir şey olmaz.
Yalancıktan içebilirsin. Olsun, bir şey olur.
Olmaz.
Yalancıktan içiyorsun. İç bakalım.
Anne ama şurada oldu.
Yalancıktan içeceksin ama. Evcilik oynarken yalancıktan içilir.
Anne ama.
İç bakayım yalancıktan. Nasıl içiyorsun?
Anne ama şurada oldu.
O zaman yalancıktan olmuyor ki.
Oluyor.
Oynamayacaksak bu oyuncaklarımızı toplayalım.
Çok seveceğim.
Hadi topla bakalım.
Anne ama çok oldu çok.
O zaman topla, azalsın. Hadi bakalım oyuncaklarımızı toplayalım. Sonra başka oyuncakla oynayalım.
Ama bu.
Tamam, hadi bay bay yap.
Bye bye.
Sizi seviyorum de.
Seni seviyorum.
Kanalıma abone olun de.
Anne hocam.
Senin adın ne?
Padişah.
Bade Su sizi bekliyor, değil mi?
Evet.
<laughs>
Anne ama sen de sabah sana açar mısın?
Ne açayım?
Sen de sabah düşsene.
Ne yapayım?
Sen de sabah düşsene.
Tencere tava kuşkan açayım.
Evet.
Ha, onunla mı oynayacaksın?
Evet.
Tamam, bir dahaki videoda öyle yapalım, tamam mı? Gel buraya. Hadi bay bay yap, gidelim. Kapatalım, buradan yap.
Bay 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 yaptım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.